Cavidan Hanım. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Bebeğim. Bebeğime bir şey oldu mu?
Büyük bir kaza atlattınız. Sizi kurtarabildiğimize şükrediyoruz. Çok üzgünüm. Bir saat içinde normal odaya alacağız sizi. Bir iki kontrolünüz kaldı yapılacak. Kızım bu tahlil sonuçlarını hemen istiyorum, tamam mı? Laboratuvara söyle bize öncelik versinler.
Hadi Nimet, eve git dinlen sen canım.
Film bitti artık. Gideyim hakikaten.
Biz kalkalım. Sizi de bırakalım isterseniz.
Şoför var.
Ha doğru ya. Nazım'ı gördük gelirken.
Efendim hoşça kalın. Büyük geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ben yine geleceğim.
Geçmiş olsun.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz canım.
Ararım.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Ha işte geldi orada. Geldiler. Orada, gel. Lütfen efendim.
Efendim Hüseyin Kenan'a mı geldiniz?
Efendim, nereden aldınız?
Lamia yavaş lütfen.
Lütfen bir açıklama yapmayacaksınız. Hanımefendi. Müsaade edin. Arkadaşlar giremezsiniz. Hayır giremezsiniz. Zorluk çıkarmayın lütfen. Lütfen zorluk çıkarmayın.
Lamia. Lamia bekle lütfen.
Ben de işimi yapıyorum. Ben de işimi. Hayır giremezsiniz.
Aa. Şunun havalara bak. Kameralar gelir diye gelmiştir kesin.
Ayna karşısında ne giysem ne giysem diye bir türlü karar verememiştir. Makyaj yapıp kocasını kapıda bekletmiştir. Tam 2 saat.
<laughs> Hiç güleceğim yoktu. İlahi Şükrü abi.
Öyle olmuştur kesin.
Ay çok komik. Hadi yürü yürü.
Lamia yavaş lütfen.
Nerede, iyi mi?
İkisinin de durumu iyi. Kenan odada. Cavidan'ı henüz çıkarmadılar yoğun bakımdan.
Bebek ne oldu?
Maalesef kaybettik.
Kendimi evden bir an önce atmak istedim. Peşimden geldi.
Zorla oturdu arabaya.
Tamam canım, tamam. Geçti artık. Ne olur abi, düşünmemeye çalış.
Arabada da tartışmaya devam ettik. Lafı yine Lamia'ya getirdi.
Lamia.
Dengemi kaybettim. Direksiyonda olduğumu unuttum. Arabanın kontrolünü kaybettim.
Yine o kız yüzünden oldu her şey değil mi? Size nasıl zarar verdi? Uğursuz.
Çok yazık.
Yavrum bak böyle yapacaksan vallahi dönelim.
Tamam tamam ağlamıyorum.
Canım ya.
Ha, Suzan Hanım, sizi babamla tanıştırmadım.
Kusura bakmayın öyle bir telaşla geldik.
Suzan Hanım, Lamia'nın ve Makbule'nin çok yakın ahbapları. Babam Sayıp Bey.
Memnun oldum efendim.
Ben de efendim, ben de.
Suzan ablayı tanıyorsunuz aslında. İçerideyken Lamia'yı kollasın diye koğuş ağasına para gönderiyordunuz ya. Suzan abla koğuş ağamızdı.
Şaka.
Öyle. Ama ben unutmak istiyorum artık o günleri.
Sayıp Bey ünvanları sever de ondan söyledim.
Makbule.
Şaka yaptım. Havamız değişsin baba.
Fazlasıyla değişti. Fazlasıyla.
Yine doluşmuş bunlar.
Gelin arka bahçeye gidelim.
Refik Bey değil mi o?
O da çok perişan oldu yazık.
Ben içeri girmek istiyorum.
Boş ver istersen.
Lütfen bir iki dakika gireyim.
Hadi biz de kafeteryaya gidelim.
Peki.
Kenan Bey. Çok üzüldüm. İyi misiniz?
Dur. Git buradan. Git buradan.
Ben sana ne dedim? Hadi.
Kenan Bey.
Seni görmek istemiyorum. Git.
Çık artık hayatlarından.
Ben sadece iyi olduğunuzu görmek istedim.
Uyan sonsuz rüyalardan uyan. Çok geç artık, çok geç. Dayan ruhum bu acıya dayan. Çaresizim, çok geç. Bir günüm daha geçer mi sensiz darmadağınım? Yapayalnızım, sığındım limandı bu aşk. Ne olur kalbine bir bak, ah ben oradayım.
Cavidan!
Abi dur yavaş.
Beni götür onun yanına lütfen.
Ne duruyorsun hala? Ne bekliyorsun ha? Dikkat et, dikkat et abi.